Merhaba arkadaşlar, bugün Gaming İstanbul'un tepe isimlerinden Meriç Eryürek ile röportaj yapacağız. Öncelikle merhaba.
Merhabalar.
İstiyorsanız bir kendinizi tanıtın izleyenlere.
Ben Meriç Eryürek, Gaming İstanbul'un marka ve pazarlama iletişimi müdürü olarak görev yapıyorum.
Şimdi Gaming İstanbul'a baktığımızda Şubat ayının ilk günleri düzenlendi. Önümüzdeki senede düzenlenecek sanırım. Bu her yıl mı düzenlenecek? Çünkü katılamayan birçok kişi de var benim arkadaşlarımdan örneğin.
Yıllık olarak yine Şubat ayında üniversitelerin ve diğer okulların tatiline denk gelecek şekilde devam edeceğiz.
Gaming İstanbul aslında bir nevi cosplay konusunda da öne çıktı. Yurt dışından birçok cosplay için gelen ziyaretçilerimiz oldu. Bu arka planda yurt dışından cosplay getirmek için nasıl bir çalışma yürüttünüz?
Şöyle, orada biraz kendi estetik zevkimizi kullandık diyebilirim. Marka değerimize uyum sağlayabilecek isimleri araştırdık. Bizim için ön planda olan cosplay'deki başarıları ve craft çalışmalarıydı. Yani bildiğimiz anlamda yetenekleri diyelim. Dolayısıyla önce Leon Chiro ile anlaştık. Onun arkasından Elena Samko ve Janet In Cosplay ile anlaştık. En sonunda Tabita geldi. Biraz uzun bir araştırma oldu ama sonuçtan memnunuz. Bir de özellikle böyle bir karar vermemizin sebebi jürinin yabancı olmasını istedik. Bir tek Mehmet Turgut sanatçı olarak jüriye katıldı. O biraz da şeydi, yani Türkiye'de zaten bütün cosplayerler birbirlerini tanıyorlar. Çok yakın bir community'ler. Dışarıdan bir insanın değerlendirmesi daha kolay olur diye düşündük.
Şimdi bilmeyenler için Gaming İstanbul'da ne gibi etkinlikler düzenlendi cosplay haricinde ve seneye de aynı etkinliklerin yanı sıra ekstra farklı bir planlarınız, düşünceleriniz var mı?
Gaming İstanbul öncelikle bizim beklediğimiz gibi Türk oyun piyasası çok hızlı büyüyor, çok başarılı büyüyor. B2B alanımız vardı. Developer Conference'ımız, B2B alanımız, profesyonellere ve öğrencilere yönelik seminerlerimiz çok başarılı oldu. Hatta beklediğimizin neredeyse 3 katı bir sayı yakaladık onlarda. Gelecek yıl B2B alanımızı büyütüyoruz. Daha fazla firma çağıracağız. Daha fazla indie grubunu host etmek istiyoruz gelecek yıl fuarda. Birincisi bu. İkincisi tabii oyunla ilgili her şey diye biz yola çıkmıştık. Zaten Gaming İstanbul'un temel amacı o. Biz hep şey dedik, bu bir video oyun fuarı değil. Oyunla ilgili her şeyin fuarı, her şeyin eventi diye yola çıkmıştık. Turnuvalar çok ilgi çekti her zamanki gibi. Futbol turnuvaları, FPS turnuvaları. Onun haricinde pek çok etkinlik vardı. Konser vardı, DJ parti vardı. Oyuncuları ilgilendirecek bu yıl bu hani speedroll tabir edilen yeni ürünler var. Onlar vardı mesela. Onlar çok ilgi çekti. Cosplay o sadece etkinliklerden biriydi. Gelecek yıl biraz daha genişleterek yine devam edeceğiz. Gelecek yıl bir de nostalji 8 bit ve FRP alanları tasarlıyoruz. Yani desktop FRP oynayanlar da gelecek yıl bizimle olacaklar.
Evet.
Şimdi GameX gibi diğer oyun fuarlarına baktığımızda daha çok böyle birazcık casual dediğimiz, daha çok free to play, MOBA türü oyunlara ağırlık verildiğini görüyoruz. Fakat bir de işte AAA dediğimiz büyük yapım, işte yurt dışında 60 dolarlık satılan oyunlar da var. Bu konuda ileriki günlerde örneğin büyük bir Activision'dan, bir Electronic Arts'tan oyun duyurularını bu tip Türkiye'de gerçekleştirilen fuarlarda, örneğin Gaming İstanbul'da görebilecek miyiz? Bir E3 fuarındaki, Gamescom'daki.
Görmeyi çok isteriz. Onun için çalışıyoruz zaten. Yani Uzak Doğu ile Avrupa arasında büyük bir oyun etkinliği yok. Bizimki artık başladı. Gaming İstanbul yeni oyun etkinliği, bu boşluğu dolduran. Bu yıl Far Cry Primal'ın ilk hands-on'u Türkiye'de ilk defa Aral tarafından bizim fuarda, yani Gaming İstanbul'da yapıldı. Sanırım 300'ün üzerinde konuk oynadı. Kapalı bir odada yapıldı. Oldukça ilgi çekti. Umarız, yani biz getirmek için çalışıyoruz. Türkiye'de onlar için bir cazibe merkezi haline gelmeye başladı. Pazar büyüyor. Önümüzdeki yıllarda geleceklerini tahmin ediyoruz.
Şimdi aslına baktığımızda Gaming İstanbul bir marka. Yani bundan yola çıkarak sadece bu fuar sadece İstanbul'da düzenlenecek büyük ihtimal. Ankara, İzmir gibi, Bursa gibi diğer büyük şehirlerde de bir fuar, oyun fuarı görebilecek miyiz? Sizin tarafta olmasa bile belki bir başka bir fuar olabilir veya. Yani çünkü birçok oyun sever sadece İstanbul'da değil, bir diğer illerde de birçok oyun severimiz var.
Şimdi Ankara'da bir oyun fuarı, İzmir'de de oyun meraklılarının, amatör arkadaşların birleşip düzenledikleri bir fuar var zaten. Veya fuar diyebileceğimiz bir toplantı, buluşma diyelim ona. Ama bizim Gaming Ankara ve Gaming İzmir planımız var. Bu yıl onun üzerinde çalışıyoruz. Eğer potansiyeli yeterli görürsek İzmir ve Ankara'da da başlamayı düşünüyoruz.
Şimdi büyük oyun firmalarına baktığımızda genelde Türkçe oyunlar pek de büyük firmalardan gelmiyor. Daha çok orta veya küçük yapım, indie yapımcıların oyunlarını Türkçe görüyoruz. Fakat oyunların senaryoları aldı başına gitti. İşte örneğin biz bile birçok zaman senaryoyu anlamakta zorlanıyoruz İngilizceden ötürü. Buna karşın oyun yapımcılarına sorduğumuzda işte Türkiye'deki oyun satışlarının düşük olmasından dem vuruyorlar. O yüzden Türkçe desteği yerelleştirme yapmadıklarını söylüyorlar. Fakat bir yandan da tabii ki 60 dolar vergilerle veya öyle öyle veya böyle bayağı yüksek bir fiyattan mal oluyor. Ya aslında bir ikilem var gibi bir şey. Siz ileriki günlerde oyun fiyatlarının nispeten, özellikle konsol oyunları 280 liraya falan bulmuş civarda, oyun fiyatlarının düzeleceğini, daha da az düşük seviyeye geleceğini düşünüyor musunuz? Ve buna paralel olarak Türkçe oyunların artacağını düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum çünkü şu anda TOGED'in bir çalışması var o konuda. Biz gerçekten Türk oyuncuları talihsiz çok pahalıya satın alıyoruz. Online retailerlar da doğal olarak Boxed ürünleri takip etmek zorunda kalıyorlar. Aslında online'da da biz çok pahalıya satın alıyoruz. KDV oranının düşürülmesi, vergi oranının düşürülmesiyle ilgili bazı çalışmalar yapıyorlar dernekler. Biz de onları destekliyoruz. Tabii fiyatlar düşerse lokalizasyon da bir konu olarak masaya yatırılmaya başlanacak. Çünkü şu anda Türkiye'de grey market dediğimiz, yani bandrolsüz ürün satışları neredeyse bandrollü ürün satışlarını geçiyor. O zaman buna gerek kalmayacak. Firmaların dikkatini çekecek pazar ve doğal olarak lokalizasyon yapmaya başlayacaklar. Türkiye için çok iyi olur. Ama şu anda yani daha önce hiç söylemedim, hiçbir röportajda söylemedim. Mesela 3 tane global anlamda başarılı lokalizasyon firması Türkiye'de ofis kuruyor. Çünkü MENA bölgesine buradan servis yapacaklar. Bunun içine Türkçe de dahil. Umarım AAA'ler de koleksiyonlarına girerse biz de yakında ve bir yıl içinde görmeye başlarız.
Teşekkür ederim. Peki genel olarak izleyenlere bahsedeceğiniz veya söyleyeceğiniz bir konu var mı son olarak?
Yani Gaming İstanbul ve oyun sektörüyle ilgili konuşabilirim. Gaming İstanbul'un hedefi zaten işte dediğim gibi oyunla ilgili herkesi bir araya getirmekti. Umarım gelecek yıl, bu yıl 47 binin üstünde ziyaretçimiz oldu. Umarım gelecek yıl daha fazla oyun severle birlikte oluruz. Dileğimiz bu diyelim.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgi.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar, bugün Gaming İstanbul'un marka müdürü Meriç Eryürek'le röportaj gerçekleştirdik. İzlediğiniz için teşekkürler.